Herkese merhabalar. En çok sorulan sorulardan biri olan Veeam ile Fidye yazılıma karşı sabit değişmez yedeklemeleri nasıl yaparız? Hardened Linux Repository ne işe yarar? Bu videoda değerlendiriyor olacağız. Şimdi ilk başta Fidye yazılıma karşı koruma kapsamında Veeam içerisinde kullanabileceğiniz birden fazla teknoloji bulunuyor. Bunları bir nevi bir koruma stratejimizin ya da metodolojimizin bir parçası olarak da görebiliriz. Zaten bu teknolojileri konuşurken NIST'in Cyber Security Framework içerisinde bulunan tanımlarla özetlemek istedik. İşte tanımlamadan korumaya, tespit, tepki ve kurtarmaya kadar giden bir süreç. Kısa bir demo amaçladığımız için bu ilk videoda sadece değişmez yedeklemeler mimarisi hakkında bilgi paylaşmaya çalışıyor olacağım. Öncelikle Veeam yedekleme altyapısında yedeklerimizi yazdığımız bir alan tanımı yapıyoruz. Tabi storage üzerindeki bu diskleri görebilmek ya da bu diskler üzerindeki bu alana yazabilmek için normalde de çoğunlukla tercih edilen bir Windows sunucusu ihtiyacımız oluyor. Ki bu Windows sunucunun tanımını da yaptığımızda Veeam içerisinde Windows Repository olarak adlandırdığımız bir yapı elde ediyoruz. Peki bu disk alanına yazmak için Windows yerine Linux kullanırsak ne gibi bir avantajımız oluyor? Tabii ki bunlardan birisi de immutability, yani bir nevi warm storage olarak düşünebilirsiniz. Yedeklerimizi yazdığımızda değişmez sabit yedekler olarak yedeklerimizi tutabileceğimiz bir altyapı elde edebiliyoruz. En başta neden dersek tabii amaçlardan birisi kötü amaçlı yazılımlara karşı yedeklerimizi koruyabilir hale gelebilmek. Çünkü onların yapmak istediği böyle bir işte fidye yazılımına maruz kalırsak yedeklemeleri bulup bir şekilde onları da silmek ya da encrypt etmek olabiliyor. Veeam kolaylığında Windows yerine yine aynı şekilde Linux sunucusunun tanımını yapıyoruz. Çok kolay. Bu sayede de ekranda gördüğünüz gibi bu yedekleme alanına yazdığımız yedekleme dosyaların ne kadar sabit kalacağının tanımını da yapabiliyoruz. Bu süre içerisinde kimse bu dosyaları ne silebiliyor ne değiştirebilir hale geliyor. Bununla beraber ekstra olarak single use credentials kullanıyoruz. Yani bir kere şifre tanımı yaptıktan sonra artık SSH'i de kapatabiliriz ve Veeam dahi bu sunucuya erişebilecek şifreyi barındırmaz bir yapı elde edebiliyoruz. Sonuç olarak network'ten bu disk alanını artık SSH de kapalı, onun konsoluna uzak lokasyondan erişemez hale geliyoruz. Yedeklerimizi aldık, immutable olarak yazdık, değişmez sabit yedekler. Örnek olarak hani admin olarak yanlışlıkla ben bu dosyaları silmeye bile çalışsam ekranda gördüğünüz gibi Veeam tarafından, daha doğrusu Linux repository tarafından bana bu dosyaların şu tarihe kadar silinemeyeceğinin uyarısı da geliyor. Bunu nasıl sağlıyoruz? Linux içerisindeki immutable değişmezlik bayrağını kullanarak Veeam ile entegrasyonu sayesinde sağlayabiliyoruz.
Diğer yandan versiyon 11'de çıkan bir özelliğimiz de zaten worm depolaması için Amerika tarafından işte finans sektörü düzenlemelerine uygunluk konusunda yine aynı şekilde üçüncü taraf değerlendirmesinden başarıyla geçti. Dolayısıyla bu altyapı içerisinde işte sağlamlaştırılmış bir depolama alanı elde edebiliyoruz ve yedekleme verilerinin işte silinememesi ya da değiştirilmesine karşı koruma sağlıyoruz. Ekranda gördüğünüz gibi uygunluk değerlendirme raporuna ya da Veeam Guide'ına da kolaylıkla erişebilirsiniz detaylı bilgiler için. Peki demoya geçmeden önce Veeam yedeklemelerimizi uzun vadede tutmak istiyorsak, bulut ortamlarını kullanıyor veya değerlendiriyorsak o zaman ne yapabiliriz? Burada da yine aynı şekilde Veeam içerisinde Scale Out Backup Repository dediğimiz bir tanımlama var. Yani yedeklerimi alayım, ön panelde istediğim disklere yazayım. Daha sonra da arka planda Object Storage'ı kullanayım. Bunların içerisinde işte Amazon olabilir, Azure olabilir, S3 Compatible Object Storage'lar olabilir, Google ya da IBM Object Storage'lar olabilir. Dolayısıyla ilk yazdığımız yedekleme alanlarını Capacity Tier'la çok rahatlıkla arttırabiliyoruz. Ve arzu edersek burada Amazon'un S3 Glacier ya da Microsoft Azure'un arşiv tier'larını dahi kullanabilir hale geliyoruz. Yedeklerimizi aldık, arzu ettiğimiz yedeklerimiz Capacity ve arşiv tier'a rahatlıkla kopyalayabiliyoruz. Eğer benzer mimariyi Hardened Repository üzerinde tanımlarsak ve immutable yaparsak ve bunu da bir şekilde S3 Compatible Object Storage'la veya Amazon'un kendi servisleriyle birleştirirsek tüm altyapıyı, tüm yedeklemelerimizi immutable olarak da kurgulayabiliyoruz. Ekranda gördüğümüzde de zaten Hardened Linux Repository solda ilk aldığımız yedeklerimizi yazdığımız alan. Sağ tarafta da ben bunu S3'e uzattığım zaman yine aynı şekilde arşiv tier'ına kadar backup'larımızın immutable, değişmez, sabit olarak saklanmasını kolaylıkla sağlayabiliyoruz. Diyelim ve demoda bu tanımları nasıl yapıyoruz hızlıca beraber bakalım. Şimdi demo ortamımıza bağlandık. Veeam Backup and Replication konsolumuz açık. Hardened Linux Repository tanımını yapabilmemiz için backup altyapısına gidiyoruz. Burada az önce de bahsetmiştim. Backup repository'ler bizim yedeklerimizi yazdığımız alanların tanımı. Neler ekleyebiliriz? Birden fazla kategori var. Direct Attach, Network Attach, Deduplicating, Object Storage. Direct Attach olarak devam ediyorum. Ve iki tane opsiyon çıkıyor. Bunlardan bir tanesi Microsoft Windows, diğeri de Linux. Linux üzerine yine aynı şekilde üzerinde olan storage olabilir ya da NFS share mount'ları olabilir. Bu tarz bir sunucumuz ya da storage'ımız varsa bunları rahatlıkla immutable yapabilecek şekilde kullanabiliriz. Şimdi örnek olarak bir tane eklenmiş sunucuyu ben açıyor olacağım. Linux'a geldim. Linux repository'nin tanımlarına bakalım. Ne yapmam gerekiyor? İsmini vermem gerekiyor. Dediğim gibi ilk başta bir tane username, single use credential kullanırsam ve SSH portunun açık olması gerekiyor.
Bu tanımları yaptıktan sonra bu sunucunun tanımını artık Veeam içerisinde konfigürasyonlarda kullanabilir hale geliyoruz. Daha sonra backup repository'lerden bu sunucuyu ekliyoruz. Yine örnek üzerinden gidecek olursak repository ekleyeceğimiz zaman diyoruz ki bizim repository'mizin ismi, hangi sunucu üzerinde, bu sunucu üzerinde hangi disk tanımları var. Populate'e bastığımızda zaten otomatik olarak çıkıyor olacak. Ve buradan da örneğin SDB1'de şu an 500 GB'lık bir alanımız var. Bunu seçtik, next dedik. Bu alan içerisinde hangi path'i kullanacağımızı belirtmemiz gerekiyor. Bunu da belirttiğimizde artık yedeklemelerimiz bu alana yazılıyor olacak. Bir örneğimizde /veeam/xfs repository. Prezentasyonda da belirtmiş ki olduğum gibi Make Recent Backups Immutable özelliğini açtığımızda artık buraya yazdığımız tüm backup'lar immutable, yani değişmez backup'lar olarak yazılıyor olacak. 7 gün boyunca da hiçbir şekilde silinemez hale geliyor olacak. Buradaki rakamı kendi SLA'lerinize göre arttırabilirsiniz. Yine aynı şekilde GFS full backup'ları da kendi hayatları boyunca immutable olarak tutuluyor. Yani backup görevinde işte aylıklardan 12 ay tutulsun dediğinizde bu backup'larda 12 ay boyunca immutable olarak duruyor. Gerisi normal repository ayarları. Next, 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 finish dediğimizde artık backup'ları yazabileceğimiz Hardened Linux repository tanımları açıkçası yapılmış oluyor. Bundan sonra tek yapmamız gereken şey arka planda gidip backup görevlerimizi yazmak. O da zaten hani çok basit. Örnek yine bir görevimizi açalım. Şurada XFS'e giden ismimiz XFS'di. Ne yapıyoruz? İsmini veriyoruz. Backup alacağımız sanal sunucuları ekliyoruz. Tek yapmamız gereken şey bu oluşturduğumuz Hardened Linux repository'e backup'ların yazılmasını bu politikada sağlamak olacak. Gerisi normal Veeam ayarları. Şimdi bunları yaptık. Örnek olarak disk sisteminde bakalım. İsmi Backup to XFS Repository. Bu görev içerisindeki dosyalarımızı kontrol edelim. Şimdi örnek olarak diskimize geldik. Görevimizi bulduk. Dosyalarına bakalım. Şimdi bu ekranda gördüğümüz şeyler hangi sanal makinelerin hangi yedeklerinin alındığı ve bu storage üzerinde bulunan dosyaların tanımlarını gösteriyor. Örnek olarak bir tanesini tıklayayım, daha limitli olsun. Şu anda görüyorum ki işte full dosyalarım, incremental dosyalarım bu storage üzerinde bulunuyor. Hardened Linux repository üzerinde. Ve yanlarında da immutable until diye yazar. Yani 7 gün boyunca, yani yedekler yazıldıktan sonra 7 gün boyunca bu dosyaların kimse tarafından silinemeyeceğini, değiştirilemeyeceğinin garantisini vermiş oluyor. Tabii biz 7 gün seçtiğimiz için politikada da daha fazla şu anda yedekler var. Arka planda da gördüğünüz gibi expired olmuş. Yani artık bir ihtiyaç dahilinde silinebilecek dosyaların listesi de çıkıyor. Dolayısıyla ben gelip buradan bu dosyaları silmeye bile çalışsam tek yapabileceğim expired olanları. Expired olmasını istemiyorsam, hani örnek olarak şu anda bizde 7 gündü, backup görevi 14 gün olarak çalışıyor. Bunu da 14 gün olarak seçersem Artık backup'larım 14 gün boyunca sabit, değişmez olarak durabilecek anlamına geliyor. İkinci konu Object Storage kısmıydı. Yine Backup Infrastructure'a geldiğimde burada dilerseniz Amazon tanımlarını yapabiliyorsunuz. Tek yapmamız gereken Veeam içerisinde Scale Out Backup Repository oluşturmak. Repository kısmında zaten Amazon katmanını ya da kendi veri merkezinizde S3 protokolünü destekleyen bir Object Storage de olabilir. Bunu eklerken yine aynı şekilde devam ediyoruz. Storage'e ekliyoruz, ismini veriyoruz ve daha sonraki ekranda zaten bu backup'ların bu storage üzerinde de immutable olup olmayacağının ayarını buradan da rahatlıkla yapabiliyoruz. Dolayısıyla birkaç adımda uçtan uca immutable, değişmez sabit yedekler ve Veeam üzerinden rahatlıkla elde edebiliyorsunuz diyelim. Ve bu anlamda demomuzun sonuna geldik. Ayırmış olduğunuz vakit için çok teşekkür ederim. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.